Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün başta yazdığı gibi benim çok fazla yaşadığım bir sorunu, daha sonra çözdüğüm bir sorunu sizlere, yani bu konuda yardımcı olacağım, sizlere açıklayacağım. Ve böylece siz de artık bu konuyla ilgili bir uzmanlık noktasına gelmiş olacaksınız. Ee, Makip, yani Makip şehrimizde şu anda gördüğünüz gibi refah, milis, garnizon, erzak stokları eksi yirmi bir. Bunu hatta şöyle göstereyim. Videonun başında erzak konusunda size yardımcı olacağımı söylemiştim. Yani bu sorunu nasıl çözeceğinize dair. Gördüğünüz gibi beklenen değişiklik günlük eksi yirmi bir erzak, yani altı yüz yirmi her gün yirmi bir yirmi bir düşecek diyor bize. Şu an bunu nasıl düzeltiriz? Sizin şehrinizde atıyorum eksi yüz olsun veya belirli bir sayının yanında eksi var. Bunu nasıl düzelteceğinizi en basit şekilde gösteriyorum. Arkadaşlar şehre giriş yapıyorsunuz. Şehre girmeden önce çevre şehirlerden, sizin üstünüzde olmayan şehirlerden toplayabildiğiniz kadar erzak topluyorsunuz. Yani yiyecekleri topluyorsunuz. Balık olur, bira olur. Ama en ağırlıklı tahıl lazım. Çünkü şehirler genellikle en fazla tahıl tüketir. Bu şehirden şehre de gü-, değişiyor. Bunu nasıl görürsünüz? Kenti yönete gelirsiniz. Bizim şehrimizin günlük ihtiyacı, yani hangi konuda daha fazla ona bakabilirsiniz. Bu şu an anlık tüketim arkadaşlar. Bunu yanılmayın yani. Normalde şehirler en fazla tahıl tüketir. Onun için bulabildiğiniz bütün tahılları, onun yanında balık, et, bunları toplayın. Daha sonra ticarete gelip gördüğünüz gibi benim şehrim eksi yirmi bir, t-, yani günlük olarak eksi yirmi bir düşecekti erzak konusunda. Ve böyle böyle gidecekti. Refah da bunu etkileyecekti. Benim üstümde şöyle tahıl, balık, tereyağı ve et var. Zaten ben sorunu söyledim sizlere ama yapacağınız şey bütün hepsini şehre satmak. Daha doğrusu lazım olanı bırakırsınız üstünüze, atıyorum sizin ordunuza yeteni bırakırsınız. Ne oldu burada? Hemen değer dedik. Şöyle tahıl ve balığımız, tereyağımız, etimiz burada. Bunları ekledik. Bitti dedik. Eksi yirmi bir arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir süre bekle diyorsunuz kalede. Bekliyoruz şu an, yani şuranın düzelmesini bekliyoruz. Dediğim gibi yani çoğu şehir tahıl tüketir en başta. Ve artı on iki oldu arkadaşlar. Sorun bu kadar basit. Yani ticaret yoluyla kendi şehrinizde erzak sıkıntısı olan yerlere yiyecek satarak bu sorunu kaldırabilirsiniz. Herhangi bir kervan oluşturmanıza gerek yok yani. Veya başka şeyler yapmanıza da gerek yok.
Ee, şöyle bunu düzenli olarak yaparsınız. Yani her eksiğe düştüğünde yaparsınız ama bir yerden sonra düşmez zaten. Eğer garnizonda fazla adam yoksa veya referans çok düşük değilse düşmez erzak şeyiniz. Niye? Çünkü köyler de yardımcı oluyor. Ve erzağı etkileyen bir diğer şey ise kenti yönetti arkadaşlar. Buradaki şeyler atıyorum. Burada erzağı etkileyen ne var? Erzak stokunu bak tahıl ambarları arttırıyor. Meyve bahçeleri erzak üretimini arttırıyor. Yani kalenizin meyve bahçesi veya atıyorum şeyinizin, kentinizin düşükse meyve bahçesi seviyesi gayet normal yani erzak olarak düşük olması. Onun için sürekli erzak takviyesi yapmanız lazım. Oyunu biraz okursanız, yani biraz da çok bulamadıklarınızı YouTube'dan veya Google'dan araştırırsanız çok kolay şekilde oyunu çözersiniz arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Erzak sıkıntısını böyle çözebilirsiniz. Diğer sıkı- yani sıkıntıları anlatmaya da geleceğim diğer videolarda. Yani benim sorun yaşadığım yerleri anlatacağım daha çok ve nasıl çözdüğümü göstereceğim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yani umarım her savaşta kılıcınız keskin olur. Rakipleri yenersiniz ve imparatorluğunuz güzel şekilde ilerler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.